Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Uzun spatula 29 lira. Dörtlü raf düzenleyici 139 lira. Görseldeki konsollar 1299 lira. Dekoratif dış kapı önü ve iç mekan paspası 69 lira. 19 cm çapında Paşabahçe'den desenli pasta tabakları 29,50. Sert plastik damacana taşıyıcılar 3 adet paketlerde 39 lira. Krom musluk başlığı 69 lira. 4 litre hacimli süzgeçli gri kase 45 lira. 12'li standlı kaşıklı kapaklı baharatlık takımı 249 lira. İster monte et ister yapıştır. Vidasız montajlı duvar raylı 8'li askılar 69 lira. Triatlon sayaçlı atlama ipi 34,90. Tütsülükler geliyor 39 lira. Seramik oval fırın kabı 59 lira. Kapaklı tekli karaflar 99 lira. Görseldeki küçük kanaviçe kiti 25,40. Simbo'dan çok amaçlı üçlü raf 139 lira. 45'e 45 ölçülerinde peluş kırlent kılıfları 108 lira. 26 cm çapında Paşabahçe renkli servis tabakları 37,50. Silikon kızartma maşaları 89 lira. Dekoratif dış kapı önü ve iç mekan paspası 69 lira. Çift katlı porselen baharatlık takımı 179 lira. Kapaklı benekli kaseler geliyor 3000 milim hacimli 29 lira. Sempatik yumurtalık mavi renkte 10,90. Kancalı 2 adet banyo rafı 179 lira. Görseldeki kupalar 49 lira. İkili yastık kılıfları 69 lira. Kare tepsiler 79 lira. 35'e 135 ölçülerinde keten görünümlü runnerlar 39 lira. Profesyonel bıçak bileyici 3 açılı 36 lira. Görseldeki kırlent kılıfları 49 lira. Vantuzlu su giderli sabunluklar 29 lira. Beyaz ve gri renklerde küvet fırçaları 19 lira. Dekoratif şık tütsülükler 199 lira. 42'ye 68 ölçülerinde mikrofiber dekoratif beşli cam temizlik bezi 200 lira. Çay bardağı ve çay tabağı seti 12 parçadan oluşan set 229 lira. Sebze doğrayıcılar geliyor 149 lira. Kapaklı şişe ucu 29 lira. Ayaklı kek tabakları 90 lira. 365 cc hacimli meşrubat bardakları 17,90. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Silikon tuvalet fırçaları geliyor 59,50. Ahşap banyo takımı üçlü elegans siyah 119 lira.
Altılı bardak altlıkları geliyor 59 lira. 5 raflı kitaplık metal kitaplık ceviz renkte 599 lira. Biblo mumluklar geliyor 89 lira. Demlematikler 13.50. Görseldeki el çantası 69 lira. 4.8 litre hacimli kapaklı saklama kabı 44.90. Desenli meşrubat bardakları 22.50. El dokuma üçlü set hasır sepet takımı 200 lira. Sensörlü gece lambaları 59 lira. Büyük boy vakumlu hurçlar geliyor. 3 adet hurç 59 lira. Görseldeki kolyeler 29.50. Bambu katlanabilir iki bölmeli çamaşır sepetleri 499 lira. Mutfak makası 129 lira. Üçlü dokunmatik spot lambalar 99 lira. Çamaşır yıkama fileleri 14.50. Portmanto ve duvar askılıkları 179 lira. Tuvalet kağıdı askısı raflı 39 lira. İkili süngerlik hazneli mutfak sıvı sabunlukları 79 lira. 250 gram makrome ipi 24 tel tarama 35 lira. Paşabahçe'den ikili homemade yağlık ve sirkelikler 75 lira. 350 milim hacimli emaye kupalar 129 lira. İki katlı metal patates ve soğan kovaları 279 lira. 50'ye 70 yeşil ve pembe renkli ikili yastık kılıfları 39 lira. Paşabahçe'den frigo bölmeli tereyağlıklar 55 lira. 8'li standlı baharatlıklar gelecek gri renkte 209 lira. 12'li mini kek kalıbı 89 lira. İplik sökücü, ilik açıcı, iplik temizleme makası 8'li set 129 lira. Görseldeki dresuarlar 289 lira. 110 cm boyunda yapay yapraklı 3 gövdeli bambu ağacı 199 lira. Çift taraflı gözleme et tavası 249 lira. İster et pişir ister gözleme yap. Dörtlü set yapışkanlı şemsiye askılar 29 lira. 115 cc hacimli altılı çay bardağı seti 27 lira. 15 cm genişliğinde koltuk tepsisi yan sehpalar 69 lira. Tek çekmeceli tek kapaklı komodinler 249 lira. Farklı bedenlerde termal kadın çorapları 79 lira. Kalorifer sulukları geliyor askılı bir şekilde 9.90. 300 milim hacimli cam limon sıkacakları 29 lira. Su tutucu musluk matı mutfak ve banyo için 49 lira. Gold burgu makrome ipi bej renkte 35 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 5 katlı metal elbise askıları 29 lira.
Altın Başak'tan onlu dikiş seti geliyor 89 lira. 37'ye 23 ölçülerinde su süzgeçleri 109 lira. Görseldeki küçük kanaviçe seti 25,40. Üçlü saklama kabı açık kırmızı renkte 79 lira. İkili paketlerde makaralar geliyor. Her biri 900 metre uzunluğunda 79 lira. Onlu set şeklinde krema sıkma torbaları 49,50. Elbise askılıklar 200 lira. Ahşap görünümlü plastik A kalite beyaz elbise askıları 24'lü paketlerde 200 lira. Akrilik banyo takımı dörtlü set şeklinde 129 lira. 180'e 200 ölçülerinde çift kişilik battaniyeler 229 lira. Bambu peynir sunum tablası 169 lira. Ayaklı cam sunumluk servislikler 149 lira. Metal ayaklı orta sehpalar 669 lira. Çocuk eşofman altları 69 lira. Kare siyah yedekli WC kağıtlıklar 89 lira. Yelpaze şeklinde palmiye yapay çiçekler 169 lira. Ören Bayan'dan 200 gramlık yumaklar 49,50. Dekoratif sonbahar yapraklı ledli yapay sarmaşık 69 lira. Farklı renklerde dörtlü set şeklinde saklama kabı 16,50. 1 metre uzunluğunda dekoratif yedili natürel pampaslar 39 lira. Metalli raflı dresuarlar 1119 lira. 60'a 100 ölçülerinde pamuklu desenli paspaslar 119 lira. Onlu doğal pamuk dalları 99 lira. Üçlü set şeklinde farklı renk seçenekleriyle baharat takımları 27,50. 4,5 litre hacimli 1500 watt gücünde dijital air fryer 2000 lira. 33 cm çapında bambu döner sunumluklar 289 lira. Unisex eşofman altları 89 lira. Pratik basmalı rondolar geliyor 109 lira. Saksılı yapay kaktüsler 169 lira. 1 metre uzunluğunda pampas otu 69 lira. Kapı altı rüzgar önleyiciler geliyor 80'e 16 cm ölçülerinde 24,50. 24'lü paketlerde yaysız, kırılmaz, iz yapmaz mandal seti 89 lira. Kilitli kare saklama kabı üçlü set şeklinde 69 lira. Sürgülü erzak kapları adet fiyatları 17,50. Salon, mutfak ve koridor halısı 99 lira. Saplı hasır sepetler 119 lira. Okyanus Home'dan yapışkanlı banyo aksesuarları 69 lira. Çıt çıt kapatmalı çantalar 79 lira. Dörtlü paketlerde çok amaçlı yorgan, çarşaf, kılıf sabitleyici mantarlar 119 lira. 37 cm çapında ahşap kulplu metal tepsiler 99 lira. Görseldeki siyah metal ürün çeşitleri 57,50. Kumtel'den dikey ısıtıcılar 1000 lira.
12 litre hacimli katlanabilir su kovaları 79 lira. Görseldeki metal patates ve soğan kovası 109 lira. Görseldeki derin tencereler 299 lira. Çınar yaprağı yapay bitki dekoru 69 lira. İnce görünümlü içi polar çoraplar 149 lira. Kadın pijama takımları geliyor 189 lira. Paşabahçe'den altılı cam çay tabağı 69 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.